Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte içli köfte içini hazırlayacağım. Soğanlarımı, maydanozumu, her şeyimi hazırladım. Soğanları robotta doğramayacağım, elde doğrayacağım. Bir çay bardağı ceviz var, maydanoz, karabiber, toz biber, pul biber, kimyon, salçam. Yağlı bir 650 gram kıymam var. Şimdi soğanları doğrayıp aşama aşama bakalım. Soğanımızı doğrayalım. Çok aşırı da küçük olmasına gerek yok. Eldivenle çok doğramayı beceremem ama. Tavamı ocağa aldım. Üzerine zeytinyağı boşaltacağım. 2 çorba kaşığı kadar. Ayçiçeği yağı da olabilir, sıvı yağ. Bunun üzerine soğanımı boşaltıyorum. Doğramıştım. Soğanım kavrulmaya devam ediyor. Üzerine bir çay kaşığı tuz atıyorum. Biraz daha çabuk yumuşasın diye. Şu anda soğanım bayağı soldu. Tam böyle pembeleşmeyecek bu soğan. Üzerine kıymayı bırakacağım. Kıymam bayağı yağlı. Şimdi bu kıyma yağını erittiği zaman yağlar bayağı çıkar. Üzerine biraz da tereyağı ekleyeceğim. Böyle kavrulsun, yağını salsın. Kıymaları içinde iyice dağıtmamız gerekiyor. Top top olmaması için. Dağıtmadığımız zaman hepsi top top olur. İçinde kıyma dağılmaz. Bu şekilde soğanla hepsini güzelce bir 5-10 dakika gibi bir şekilde kavuracağız. Kıymam bayağı kavruldu. Yağlarını saldı. Şu anda 2 çorba kaşığı tereyağımı ekleyeceğim. Davlumbazın sesi daha çıkmış, biraz gürültüsü vardı. Siz arzuya göre yağınızı her şeyi eklersiniz ama ben biraz yağ bol olsun, birbirini tutsun diye 2 çorba kaşığı da tereyağı koydum böyle. Bunu da kavurup salçasını ekleyip baharatlarını ekleyelim. Şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuzum var, karabiber, kimyon, pul biber. Bunların hepsini arzuya göre koyuyorsunuz. Baharatlarını da 1 dakika gibi kavurdum. Ceviz ekliyorum. Ceviz sevmeyenler eklemeyebilir. Böyle 1-2 tur döndürüp maydanozunu ekleyip kapatalım.
Ama her şeyimi ekledim. Malzemeler tamam. Söndürüp başka bir kaba aktarıp soğumaya alalım. Kıymamı boşalttım. Arada bir gidip gelip böyle karıştıracağım. Biraz donduktan sonra elimle şekil verip kaldıracağım. Kıymamı soğutmaya almıştım. Şu anda soğudu. Dibinde böyle yağlar sıvı şekilde görünmüyorsa bunlar soğumuş, şekil verecek mi aşamasına gelmiştir. Şöyle bir çorba kaşığı alıyorum. Avucumun içine alıp bu şekilde ne kadar şeklini düzgün verirsek o kadar içli köfteyi rahat açarız. İçine koyduğumuz zaman içli köfte patlamaz. Pürüzsüz olacak şekilde ayarlayacağız böyle. Streç serdiğim borcamın içine diziyorum. Daha büyüğünü de istiyorsak tepeleme bir çorba kaşığı koyalım avucumuza. Ne kadar uzun yapmak istiyorsanız siz elinizin şekline, şu dört parmağın şekline göre ayarlarsanız içli köfte boyunuzu da öyle ayarlarsınız. Şu anda kıymalarımı şeklini verdim. Üzerini streçleyip derin dondurucuya atacağım. İçli köftelerimizin hamurunu hazırlayacağız. Malzemelerimi hazırladım. Bir yumurta, yağsız 2 kere çekilmiş kıyma 100 gram. Unum var, bir parmak eksik. Şöyle bir su bardağından bir su bardağı irmiğim var. 4 su bardağı da köftelik bulgur. Beyaz, esmer olmayacak. Karabiber, kimyon, tuz, acı tatlı toz biber. Salçayı isteğe göre isterseniz salça koyabilirsiniz. Kıymayı da isterseniz koymayabilirsiniz ama dışı çıtır çıtır oluyor kıyma girdiği zaman. Güzel oluyor. O yüzden böyle hazırlayalım. Köftelik bulgurumuzu leğene alıyoruz. Bulgurun üzerine sadece soğuk su. Çeşmeden aldığım suyla ıslayacağım. Hani 2 su bardağı gibi gidiyor ama ben ölçü olarak tam böyle kıvamına bakarak hazırlıyorum. Eğer bunu sıcak suyla hazırladığım zaman çok aşırı hamur oluyor. Sıcak suyla, o yüzden köftelik bulguru hazırlamıyorum. 2 su bardağı almıştım buraya su. Biraz kaldı. Tekrar yoğurdukça suyu az gelirse vereceğim. Bunun üzerini kapatıp kaldıralım. Yaklaşık bir yarım saat dinlenecek bu böyle. Şu anda irmiğini hazırlayacağım. Bir su bardağı irmiğim vardı. Böyle bir kabın içine alıyorum. Kaynar su ilave edeceğim. İrmiği eklemiyorum bulgura.
2 su bardağı irmiğimin üzerine ekledim sıcak kaynar suyumu. Bunu neden böyle yaptım? İçli köftenin içinde çıtır çıtır sesler geliyor ya. O yüzden bu irmiği böyle ısladığım zaman çok daha güzel, lezzetli oluyor ve çatlamasını, patlamasını engelliyor. Üzerini kapatıp böyle bekleteceğim. 10-15 dakika bu şekilde beklesin. Süreniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Ben malzemelerin hepsini koydum. O ara kaydetmemiş. Şu anda bulgurum ıslandı. İrmiğini, baharatlarını, kıymasını hepsini koydum. Tuzunu, karabiberini bu şekilde yoğurabilirsiniz. İsterseniz de mutfak robotundan geçirebilirsiniz. Böyle bir 20-25 dakika yoğurduğunuz zaman zaten kendini toparlayacaktır bu hamur. Böyle toparlandı. Böyle küçük küçük yapıp kıyma makinesine geçirelim. Çekeceğim böyle kıyma makinesinden. Makinesinden hamurumu iki kere çektim. Çok güzel kıvamını aldı. Bir 5-10 dakikada dinlendirdikten sonra aparatlarını takıp içli köftelerimizi dolduracağız. Bunu böyle dinlendirelim, üzerini kapatalım. Böyle şekil verip makinenin içine atmak için kolaylık olsun diye. Şimdi hangi aparatla açacağım? Böyle kıyma makinelerinin şeyleri oluyor, aparatları oluyor böyle içli köfte açmak için. Bunu takıp daha sonra hamurumuzu içine koyup geçireceğiz. İçimizi de daha önce hazırladık. İyice dondu. Şu anda donmuş. Bu şekilde hepsini çıkarmadım. Az az çıkaralım. Bu şekilde iyice donduğu zaman içli köftemizi yapmak daha kolay olacaktır. Şimdi hamurumuzu içine atalım. Makineden geçirip ondan sonra kapatma şeklini gösterelim size. İçine buzlu kıymamı koydum. Hiç uğraşmadan iki tarafını bu şekilde kapatalım. Sonra uçlarındakini alalım. Ben küçük küçük yaptım. Siz isterseniz kıymanızı daha büyük yaparsanız köfteleriniz de büyük olacaktır. Yağlı bir kağıdın üzerine koyuyorum.
Tabii bu işler 3-4 kişiyle olur. Ama ben bugün yalnız başıma olduğum için bunu biraz tek başıma yapacağım. Kenarlarında kalınlık hissettiğiniz zaman şu şekilde parmağınızla hafif hafif alabilirsiniz şöyle. Hamurumuzda kesinlikle yırtılma, çatlama hiçbir şey olmuyor. Bunu da böyle içine koyduğumuz için hamur biraz daha donuyor. Daha kolay kapanıyor. Bir tane de elimde açayım size. Hamurumuzun kıvamını göstermek için. Böyle şeklini veriyoruz. Parmağınızı suya batırıp böyle hamur kalmayabilir. Şurada bu şekilde yanlardan hamuru getire getire burayı da kapatabiliriz. İster makinede ister elde açınca hiç hamurda bir sıkıntı olmuyor. Şu anda dondurucuya da atalım. Kızartırken patlayacak mı diye bakalım. Şöyle bir poşetin içine koyalım. Dondurucuya atalım. Oradan da çıkarıp kızartalım. Bakalım nasıl olacak. İkisini de deneyeceğiz.
Köftelerimi yaptım. Hepsini kapattım. Yağımı da ateşe koydum iyice kızması için. 46 tane köftem çıktı. Bunları kızartalım. Bolca yağımı koydum. Yağım biraz iyice kızsın. Köfteleri öyle atalım. Yoksa iyice ısınmadığı zaman köfteler patlıyor. Bir de az yağ koyduğumuz zaman da köfteler patlıyor. Şimdi ısınsın, beraber atalım. Biraz dondurucudan koyalım yağın içine. Bakalım hangisi patlayacak. Biraz da normal koyup bıraktıklarımı koyalım. Kızarmaya devam ediyor. Arada bir böyle salladığımız zaman birbirine yapışma ve olmuyor. Yağlar üsttekilerine de temas ediyor. Bu şekilde kızardı. Bu kızarması yeterli. Bunları boşaltıp yenisini ekleyelim. Şu anda hiç buzluktan çıkardığımda, normal attıklarımda da hiçbirinde çatlama, patlama olmadı. Köftelerimiz kızarmaya devam ediyor. İnceliklerine bakın. İçi tam dolu. Efsane olmuş tadı. Denemenizi tavsiye ederim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın. Hoşça kalın.